Devam ediyoruz ve babaannem balık şey yıkıyor işte balkonda. Gir, ev girişi. Bir, bir ses geliyor. İdare edersiniz artık. Yeni bir videoda karşınızdayız. Hmm. Ben oyunu bitirdim bu arada. Ee, işte hmm, biliyorsunuz. Belki onda izlenmez. Ama bu yetmiş birden bari için. Reklam bir izleyeyim mi? E, video nasıl durdurulur bilmiyorum. Mecbur izleyeceğiniz. Hem belki bu reklamınızı görmemişsinizdir. Belki işine yarar. Evet, böyle bir video oldu bu da. Opera G X'miş. Neyse. Kan yani eski oyunlar içeride. Profilimi zaten işte. yetmiş birden başlayacak. Ya da yetmiş bir başlamasam iyiydi mi? E, Kiki ileride çıkmadı şeyler var. Bu ben. İki. Evet. Bu neyse. Ve Bitcoin'miş. İlk interneti kapatmak istiyorum. O zaman da bir de video atamıyorum. Bu arada gerçek sesim videodaki sesim galiba daha iyi. Size bunu söyleyeceğim. Geri saat geri saat bir canım gittiyse ölürüm ben burada. X D ben ölüyorum. Ben ölüyorum X T Game. Tamam mı?
Evet. Tabii ki hızlı bitirmeme gerek yok çünkü tamamladım. Tabii. Neyse aşağı gittik. Neyse. Bölüm baş verici. Tamam. Uy, ilk defa bir can götürerek kaçtım ben burada. Ben mi aldım? Ben geç. Burayı bitirmişsinizdir yani. Dinledim. X, X. Hayır. Level arkadaşlar. Diyeti çok zor. Level atlayabilirim. Sıyırdım ben çok güzel. Boss'a geldik. Boss buradayız. Ya bir uygula bak ya. Ben olmuş videoda. Muhtemelen bu video on dakika falan olur herhalde yani. Biraz belki klasman da oynarız. Dışarıda gibi kalmış. Burada göz ya tamam göstereyim ya. Direkt şaka.
Bu git bazı C oyunda çıkmış. Herkes şey olarak anladı. Yine en başta söyleyeceğim. Biraz saracak aslında. Canım işte. Ne? Ya oğlum.
Ne var ya?
Gitme. Gitme şuradan oğlum.
Arkadaşlar Fatih kanalına abone olmayı unutmayın. Çünkü unutmayın yani. Unutursanız Fatih sizi tokatlar. <laughs> Bu doğrudur değil mi Fatih?
Evet. Kesin doğrudur. Lan seni bir mal. Abi canım gitti yapacaksınız.
Oğlum boss nereye düştü lan?
Bin pepe. Bilmiyorum, herhalde aşağı doğru gitmiş.
Cehennemin dibine gitti herhalde.
Evet, cehennemin dibine gitti değil mi? Ondan.
Cehennemin şampiyonu sensin. Hop ve şu anahtarı da al ve bitti. Sevgilim.
Canım. Lan ben, ben sarıyım. Bunlar bir de delikleri açılmış bak. Şurada.
Harbiden.
Video yedi dakika olmuş lan.
<laughs> Ne yapayım?
Uh. Arkadaşlar kanala bakmayın.
Ne var ya bende?
Evet.
Benim yüzümü göstersene.
Ya senin yüzünü zaten biliyorlar.
Olsun yine kendi videom.
Evet arkadaşlar, oyunun her yerini tam yıldızı bitirmek.
Bu sefer.
Ben hala bir tane bile top açılmadı.
Aynen. Galiba hacklendi.
Yani ben eski yar hesabımda yine bunu yapmıştım. Yüzüm bu aç, sadece bu açılmadı. Diğer bütün toplar açıldı bende.
Ve en komik top da bu olabilir yani. Üzüm topu ne alaka?
Yok, bence en, en komik top bu. Lan bu ne?
Bu da olabilir. Ayın uzak yüzü.
Lan bu ne bu? Bu top oyun, bu top değil lan.
Bu top dedi.
Bunlara bak, bunlara bak.
Bu portakal oğlum. Bu da domates.
Ya bu ne alaka yani? Bunun yüzü var bir kere bunlardan. Hem.
Bu bildiğin insanlar. Ayın uzak yüzü.
Oğlum.
Çok saçma lan. Ayın uzak yüzü mü olur? Mersin topu. Mersin topu. Arkadaşlar benim kanalıma abone olmayı unutmayın. <laughs> Unutun tabii ki de.
E,
Şu ekran fotoğrafındaki kişi de abim.
<laughs>
Roblox.
Biblox. Evet, Biblox.
Son girişi
Ve size bir şey göstermek istiyorum.
gösterme. <laughs> Lan yüzün gözüktü yine.
Oyunu. Evet bak. Bakın.
Bence videoda gözükmez orası.
Evet, son bir şey göstermek istiyorum. Sıçtık.
Göstermeyeyim.
Sıçtık.
Sıçtık haritası bok gibi.
Sıçtık. Sıçtık.
Haritası.
Ve arkadaşlar bakın.
Sıçtık haritasında böyle şeyler var. Benim yüzümü göstereceğim. Ben kendi yüzümü göstermek istiyorum. Şunu aç. Şunu aç. Şu kamerayı şey aç.
Ve artık videonun sonuna geldik arkadaşlar. Hepinize görüşürüz.
Eğer bir, eğer bir like gelirse burayı patlatacağız.
Hoşçakalın.
Bir like mi gelirse burayı patlatacağız.
Evet. Görüşürüz.
Görüşmeyi.